Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Güzel bir gün diliyorum. Arkadaşlar sesimi duyabiliyorsanız lütfen chat kısmına yazar mısınız? Mikrofonu şu anda açtım. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Yazarsanız memnun olurum. Arkadaşlar sesimi alabiliyor musunuz?
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen daha fazla sizleri bekletmeden kısaca analizlerimizi yapalım. Herkesin de bir fikri olsun. En azından yapacağımız belli başlı paritelerde. Şimdi şunu silelim artık. Evet, ilk olarak ilk olarak bizim borsa endeksiyle bir başlayalım arkadaşlar. Telegram kanalımda da zaten bir iki gün öncesinde paylaşmıştım. Aynı şekilde hiçbir farklılık olmadan şurada görmüş olduğunuz üstteki order bloğa doğru bir bir hareket devam ediyor ve hala iyimser bir hava şu anda var. Fakat oradaki günlük e, paritedeki order block gerçekten güçlü bir e, direnç hattı. Oraya kadar ben gelmesini bekliyorum aslında endeksin. Fakat daha sonrasında şu anda mouse'umu da bir açayım çünkü mouse'um çalışmadı nedense. Sizlere bütün hepsini o şekilde göstereceğim zaten. Evet, ısrar ediyor mouse çalışmamakta. Görmüş olduğunuz gibi üst kısımdaki günlük e, grafikte işaretlemiş olduğum bir order block yapısıydı arkadaşlar o. Ve oraya doğru aslında endeksin hareket etmesini bekliyorum. E, bu bölgedeki bu bölgedeki hareket, bakın şöyle en azından şu şekilde yapayım çünkü bir türlü nedense çalışmıyor. Bakayım, çalıştı galiba. Heh, evet çalıştı. Tamam. Şimdi şu görmüş olduğunuz bölgeye doğru hala bir hareket devam ediyor. Zaten şurada da yazmış olduğum gibi bakın market structure shift burada düşen düşen trend şu bölgede, günlük tabii ki bahsediyorum. Günlük olarak günlük grafikte şu bölge kırıldıktan sonra buradan yukarı doğru artık yükselmeye başladı. Hatta ekranı şu şekilde daralttığım zaman da bakın arkadaşlar şöyle de daha rahat görebilirsiniz. Burada düşen bir trend vardı çok net bir şekilde. Şurada kırılacak gibi oldu fakat tekrar e, burada agresif satışlar geldikten sonra en sonunda bir konsolidasyon bölgesi ve daha sonrasında da burada günlük chartta kırıldıktan sonra artık burada şu bölgeden itibaren şu bölgeden itibaren yükselişe endeks başladığı gibi e, bu bölgede de şuradaki güçlü direnç hattına doğru da ilerliyor. Zaten ben bu burası kırıldıktan sonra Telegram kanalımda e, sanıyorum şuralardaydı endeks, şu kısımlarda bir yerdeydi, şuradaydı. Ben e, şuradaki direnç hattına doğru ilerleyeceğini öngörerek orada da zaten e, tahminimi yayınlamıştım. E, zaten kanala katılmış olanlar da orada göre, görebilirler, görmüşlerdir. Şimdi hemen dolar endeksine geçelim. Bakın arkadaşlar, dolar endeksinde çok uzun zaman önce bir yapmış olduğumuz yayında E, hatırlıyorum. Şöyle bir breaker blok yapısının kırılıp kırılmayacağı ile alakalı bir, bakın burada çok önemli bir seviyede bir likid, likidasyon temizliği yapıldıktan sonra, hatta şöyle dediğimde hatırlıyorum. Burada breaker blok yapısı eğer kırılarak tamamlanırsa buradan e, dolar endeksi çok güçlü bir şekilde yukarıya doğru gidebilir demiştim. Bunu hatırlıyorum. Şuradaki analiz, şurada görmüş olduğunuz analiz oldukça e, önceki bir zamanda yap, yaptığımız bir analizde. Hatta galiba bakalım şöyle Ekim ayında falan yapmışım herhalde bunu. Buradaki tarihe baktığımız zaman öyle gibi görünüyor. Neyse, sonuçta kısaca burada breaker blok yapısı çok net bir şekilde oluşup şuradaki likidasyon temizlendikten sonra gördüğünüz gibi dolar endeksi buradan kırdığı gibi bu breaker blok yapısıyla birlikte burada market yönünü değiştirdiği gibi inanılmaz şekilde müthiş bir rally ile yukarıya doğru gitti. Tabii ki bu yukarıya doğru gidiş aslına bakarsanız e, dolar Türk lirası paritesi üzerinde de çok ciddi bir baskı oluşturuyor olmasına rağmen e, dolar Türk lirası paritesi e, malum olduğu gibi e, işte Merkez Bankamızın da müdahaleleriyle birlikte hala e, olduğu yerde yatay bir seyir izliyor. Fakat tabii ki bu baskının da ciddi bir şekilde o parite üzerinde de, hatta dolarla alakalı bağlantılı olan bütün pariteler üzerinde de etkisinin olduğu kesin. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir e, dolar endeksi yorumumuzu yaptıktan sonra ve eski yorumlarımızı da birleştirdikten sonra şimdi bir de Nasdaq endeksine bakalım arkadaşlar. Bakın Nasdaq endeksinde, Nasdaq'ta şöyle bir şey, bakın burada çok ciddi bir şekilde yükselişten sonra sürekli olarak Nasdaq endeksi aşağı kırılıyormuş gibi e, görünmesine rağmen devamlı olarak likidasyon temizliği yapıp sürekli olarak kendisini yukarı attı ve hep yeni tepeler oluşturdu ve sürekli olarak yeni higher high seviyelerle birlikte şurada e, yatırımcısını aslında artık trend kırıldı şeklinde e, bir inanış içine sürüklemiş olmasına rağmen buradan tekrar yukarı doğru zıpladı ve bakın buradaki tepe seviyeyi yine geçti. Buradaki seviyeyi geçtikten sonra da yine yukarıya doğru ciddi bir şekilde hamle yapıyor. Burada şöyle bir durum var. Şurada görmüş olduğunuz, bakın dip seviye, şurayı işaretleyelim. Burada önemli bir likidasyon seviyesi var. E, burayı şu anlık bırakmış gibi görünüyor. Fakat e, burayı bırakmış gibi görünmesine rağmen buradaki konsolidasyon bölgesi e, tekrar Nasdaq endeksinin buraya doğru inme ihtimali var. Çünkü gördüğünüz gibi burada güçlü bir tepe yaptıktan sonra şu anda sanki daha zayıf bir tepe yapacak e, şeklinde görünüyor. Şuraya doğru bir, aslında burası kaç? on dokuz bin sekiz yüz seksen. E, buraya doğru bir e, iniş aslına bakarsanız öngörüyorum. Yani buralara doğru inebilir. Ama gördüğünüz gibi zaten bunun şu anki trendi çok agresif bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Hiç de bir farklılık olmadı. E, aynı şekilde Nasdaq endeksi devam ediyor yolunda.
Şimdi ons altın grafiğine bir bakalım. Bakın arkadaşlar, ons altın grafiğinde tabii dört saatlik zaman aralığından e, inceliyoruz bunları. En azından önümüzdeki bir hafta, e, birkaç gün veya bir haftayı sadece temsil edecek bir grafik bu tabii ki. Bütün paritelerde ben biliyorsunuz kısa vadeci olduğum için bu şekilde bakıyorum. E, işlemlerimi de zaten kısa vadeli e, alış satış şeklinde yapıyorum. Çok uzun vadeli hiçbir şey yapmıyorum. E, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada yine günlük chartta şu kısımda bir e, kırılım oldu. Burada marketin yönü aslında aşağı yönlü değişti arkadaşlar. Ben burayı e, aslına bakarsanız buradan e, bir likidasyon alımı yapıldıktan sonra döneceğini tahmin ediyordum açıkçası. E, hiç öyle olmadı. Buradan itibaren e, aşağı doğru kırıldı ve tekrar bir şuradaki F V G yapısını gördüğünüz gibi buradaki iç likidasyonu temizledi ve ondan sonra aşağı doğru aktı. E, ve gerçekten sürekli olarak şu anda aşağı doğru, yani kafasını aşağı doğru eğmiş durumda. Burada bir market yapısının yukarı yönlü değiştiğinden bahsedemeyiz. Hatta burada gördüğünüz gibi equal highs dediğimiz e, ikili bir tepe ol-, olduktan sonra bir kez daha aşağı doğru sert satışlar geldi. Ons altında şimdi burada momentumu nasıl e, görebiliriz? Bakın momentumu arkadaşlar şöyle tespit edebilirsiniz. Bir yöne doğru e, fiyat giderken o yöne doğru gittiği, gittiği yöndeki mum çubuklarının hangi renginin daha büyük olduğuna, gövdeli mumların daha büyük olduğuna bakabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki kırılımdan itibaren bakın siyah renkli mum çubuklarının gövdeleri mavi renkli mum çubuklarının gövdelerinden gördüğünüz gibi görece daha büyük. Yani aslında buna görece de demeyeyim, gerçekten çok büyük yani. E, ve yukarı doğru alıcıların getirmiş olduğu fiyatı getirmeye çalıştıkları mum çubuklarına bakın ne kadar momentumu düşük şekilde geliyor. Ons altında bir garip bir şeyler var arkadaşlar. Yani hakikaten e, dünyadaki biliyorsunuz e, bu e, çok farklı böyle gelişmeler. Yani ne düşünülürse her şeyin sürekli olarak tersi oluyor. Yani örneğin mesela e, işte altın düşecek, dolar yükselecek deniyor mesela. Yani diyelim ki öyle e, deniyor. Fakat bir bakıyorsunuz ikisi birlikte düşmeye başlıyor. Çünkü bunlar normalde aslında bir tartıda birbirlerini ölçen, e, ölçen değerler. Fakat çok acayip bir şekilde ya hepsi birlikte düşüyor ya hepsi birlikte çıkıyor. Yani dünyadaki e, gelişmeler de gerçekten çok acayip. Neyse, burada sonuçta görmüş olduğunuz gibi e, market yapısı aşağı yönlü değişti. Burada bir ciddi bir V formasyonu oldu. Onun da onun da bir düzeltmesini yaptı. Eğer şimdi burada şöyle bir durum var. Eğer burada tekrar şuradaki güçlü tepenin üzerinde kapanışlar olursa o zaman yine tekrar yukarı yönlü başını çevirdi diyebileceğiz ama şu anda ons altın hala aşağı yönlü duruyor ve buradaki F V G'yi en son şu anda güncel yapıdaki orayı da çizelim. Hatta o bölgeyi de size şöyle işaretleyeyim. Bakın şurada bir F V G yapımız var ve çok büyük bir F V G yapısı var.
Ona da şöyle F V G diyelim zaten. Evet, gördüğünüz gibi buradaki F V G yapısının da e, tam orta kısmını şu anda test ediyor. Buradaki likidasyonu alıyor. Muhtemelen buradan tekrar aşağı doğru salma ihtimali var. Eğer F V G yapısının üzerinde kapanış yaparsa işte o zaman ciddi bir şekilde bir I F V G'ye dönüp ondan sonra ciddi bir hareketin başlayabilmesini belki düşünebiliriz ama şu anda maalesef öyle bir şey görünmüyor. Bir de ons gümüş grafiğine bakalım dostlar. Bakın ons gümüş grafiğinde aslında ons gümüşün grafiğini ben biraz daha beğeniyorum e, açıkçası. Çünkü neden? Bakın gördüğünüz gibi şuradaki önemli seviyedeki likidasyon alındıktan sonra kendisini tekrar bir miktar yukarıya doğru attı ve burada da bir order block oluşturdu. Bu order block'tan tekrar bir tepki almaya çalışsa da bakın bu tepki aslında biraz e, zayıf kalıyor. Buradaki tepki zayıf kalıyor. Çünkü yine burada gördüğünüz gibi siyah mum çubukları yine büyük bir momentumla satıcılar fiyatı aşağı doğru bastırmaya çalışsalar da bakın buradaki order block, buradaki günlük e, yine grafikte çizmiştim. Günlük grafikte çizmiş olduğum order block şu anlık fiyatı tutuyor gibi görünüyor. Ama eğer ki bakın order block'un altına doğru atılan fitiller de var. Eğer bu fitillerden dolayı emir boşaltması yapılıp fiyat aşağı doğru kırılırsa o zaman konuşacağımız nokta buradaki order block, günlük order block olacak. Buradaki günlük order block'ta yirmi yedi doksan üç yirmi sekiz seksen iki aralığındaki bir order block yapısı ama burası tabii ki daha güçlü bir destek. Şurası ara bir destekti ve kırılma ihtimali elbette ki var. Ama ben şurada gördüğünüz gibi sell side, yani e, satış yönlü likidasyon alımından sonra yukarı doğru momentumlu bir çıkış beklesem de böyle olmadı. Çok zayıf bir çıkış geldi ve çift tepe formasyonu equal highs'tan sonra tekrar fiyat aşağıya doğru basılmaya başladı. Şimdi son zamanların, pardon yanlış yaptım, şöyle Bitcoin'e gelecektim. Evet, son zamanların şovmeni Bitcoin'e gelelim. Arkadaşlar o kadar o kadar hızlı bir rally yaptı ki Bitcoin. Gerçekten Bitcoin'in bu şekilde çok hızlı rally yapmış olması benim aslına bakarsanız biraz seyretmeme sebep oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi ben aralık trade yapıyorum ve Telegram kanalımda da kendi YouTube kanalımda da bahsettiğim gibi hiçbir zaman fiyatın bir dolar olması veya bir milyon dolar olması beni zerre etkilemiyor, hiç de ilgilendirmiyor. Ben her zaman aralık e, trade yaptığım için fiyat ne olursa olsun o aralıkta karımı alıyorum e, ve çıkıyorum. Tabii yani zarar ettiğim işlemlerim de oluyor muhakkak ama genel olarak e, karım yüksek olduğu için aralık trade'ini yapıp çıkıyorum. Şimdi hemen şöyle yorumlayalım. Yine dört saatlik zaman aralığı üzerinden arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ciddi bir şekilde bir rally zaten var. Şuradaki tarihte kaçtı? dört on bir, dört Kasım'dan itibaren yine çok dik bir şekilde ve hiç düzeltme yapmadan nefessiz bir şekilde yukarı doğru gitti. İşte buralarda doksan kaç bu tepesi? doksan dokuz bin E, falan filan gibi e, bir yerlere geldi. Daha sonrasında şimdi arkadaşlar burada marketin ters yönlü değişme ihtimalinin nerede olabileceğine bakalım. Şimdi şöyle işaretleyelim bakın. Şuradaki likidasyon alımlarından sonra market eğer bu yönde kırılırsa, şu, şu hattan aşağıya kırılırsa o zaman bu marketin e, aşağı yönlü değiştiğinden bahsedebiliriz. Fakat gördüğünüz gibi fiyat şu anda bu bölgede bu bölgede bir aşağı bir yukarı dalgalanmaya başladı. Fakat e, yine şöyle ekranı yaklaştırayım. Yukarı doğru alımların, alımların bakın mum çubuklarının sürekli olarak küçülmeye başladığını ve şu, şu bölgeden itibaren de satıcıların e, bir miktar kar realizasyonu yaparak fiyat aşağı doğru bastıklarını ve mum çubuklarının da büyük bir şekilde büyümeye başladığını, momentumun satış yönlü biraz arttığını görüyorsunuz. Ama tabii bu kısmi olabilir arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde dört saatlik zaman aralığı üstünde bir kırılım yok. Şuralarda küçük bir market structure shift hareketleri olsa da ben çok ciddiye almadım. Çünkü fazla ciddi hareketler görünmüyor. Fakat şu kısımda sadece orayı tekrar şöyle yaklaştırayım. Bakın aslına bakarsanız bazı kişiler şurada marketin aşağı yönlü döndüğünü, çünkü şurada bir breaker block yapısının oluştuğundan bahsetseler de bu bana biraz fake hareket gibi geldi. Yani çünkü sadece fitil ve bir pin bar bırakarak, burada gördüğünüz gibi bullish bir pin bar bırakarak biraz fake hareket gibi geldi. Ama şöyle e, diyebilirsiniz, İlla ki aşağı kırıldı mı diye bakacak olursanız o zaman da sizlere şöyle işaretleyebilirim. Bakın şurada şöyle bir hareket var. Şurada bir dip seviye, şurada tekrar tepe seviye ve daha sonrasında şurada bir breaker block görüntüsü gene oluştu. Şu kısımdan itibaren, şu kısımdan itibaren bir kırılım var mı? Evet var. Merhabalar Fahrettin Bey, teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Buradaki kırılımdan itibaren bakın e, aşağı doğru momentum biraz satıcı yönünde artmaya başladı. Hatta şuradaki şuradaki mum çubuğunu aslında incelersek, bakın bu çok kritik bir mum çubuğu. Çünkü yukarı doğru alıcıların yukarıya doğru bir hamle yaptığını şuradaki uzun fitilden görüyoruz. Buradaki emir boşaltmasıyla birlikte üstünde, buranın üstünde bir kapanış olursa tekrar yönünü yukarı doğru çevirebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu kritik bir pin bar. Bunun da en tepe noktası kaçmış? doksan dört bin altı yüz seksen beş. Bakın doksan dört bin altı yüz seksen beş üzerinde dört saatlik bir kapanışın tekrar fiyatı yukarı doğru, marketi yukarı doğru hızlandırabileceğini düşünsem de şu anda buradaki pin barın tepesinde bir kapanış olmadığı sürece fiyatın buradaki likidasyon seviyesi, işaretlediğim likidasyon seviyesi olan seksen beş bin iki yüz yirmi dokuza doğru gelebileceğini öngörüyorum. Şu anlık benim tahminim bu yönde. Eğer buradaki bu likidasyon seviyesinin de altında kapanışlar başlarsa işte o zaman Buradaki rally'nin dibine kadar fiyatın gelme ihtimali gerçekten çoğalır. Hatta belki şuradaki, şuradaki zon, şuradaki alan belki fiyatı tutmaya çalışır. Ama bunun dibine kadar gelebiliriz. Çünkü şuradaki likidasyon seviyesinden, bu da ara bir likidasyon seviyesi. Bu seviyeden daha aşağıya doğru şurada çok zayıf bir e, yine birikim var. Fakat şuraya kadar gelme ihtimali çok artar diye düşünüyorum. Bir de Ethereum'a bakalım. Evet, Ethereum'da da biraz daha farklı görünse de yine de işte gördüğünüz gibi dört Kasım, dört beş Kasım'dan itibaren yukarı doğru. Fakat Ethereum şurada bir düzeltme hareketi yapıp konsolide olduktan sonra tekrar yukarıya doğru kendisini attığı için Ethereum aslına bakarsanız Bitcoin'den biraz daha sağlam duruyor arkadaşlar. Çünkü buraya bir duvar ördü gördüğünüz gibi. Bakın bu konsolidasyon alanı gerçekten Bitcoin'de güzel bir e, duvar gibi destek. Bakın tam şu bölge bir destek bölgesi haline geldi. Onun için Ethereum eğer bir düzeltme daha yapacak olursa şuradaki order bloğa kadar belki bir düzeltme yapıp daha sonrasında tekrar yukarı doğru fiyat bir hamle yapabilir. Yani burası hakikaten Ethereum yatırımcısı için aslında çok önemli bir çok önemli bir seviye oldu. Bakın şurayı şöyle işaretleyelim. O order bloğu şöyle yapalım. Evet, bakın buradaki order block çok güzel bir order block. Çünkü üzerinde de F V G'ler atmış olduğu için güçlü bir yapı olduğunu görebiliyoruz. İsmet Bey teşekkür ederim. Hoş geldiniz. E, buradaki order bloğa doğru hiç bakın hiç de mitige edilmedi. Yani hiçbir şekilde ziyaret edilmemiş bir order block yapısı bu. Ben aslına bakarsanız e, tabii şahsi olarak yatırımından bahsediyorum. Herkesin yatırımı tamamıyla kendi sorumluluğunda. Ben buraya bir emir atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu order bloğun ortasına doğru bir emir atmayı düşünüyorum. Eğer fiyat buraya doğru gelirse buradan bir tepki alabileceğini öngörüyorum açıkçası. Onun için buraya bir e, kısmi bir limit emir düşünüyorum. E, Ethereum Bitcoin'den bence çok daha güzel duruyor dediğim gibi. Bir de isterseniz şöyle sola bakalım. Sol da aynı şekilde. Zaten Bitcoin ne yaparsa genellikle e, hepsi hemen hemen o hareketi yapar da. Ama gördüğünüz gibi şurada yine bir e, küçük düzeltme hareketi. Şurada bir konsolide olduktan sonra sol tekrar yukarı doğru. Bakın bir konsolidasyon bölgesi daha tekrar yukarıya doğru derken şuradaki birikmiş olan likidasyonu şu bölgede temizledi. Şurada temizledi fakat burada da küçük de olsa bir e, market şurada da hatta şurada da şurada da bir e, bearish yönlü market structure shift hareketi yaptığını görüyoruz. Eğer ki buradaki market structure shift bearish yönlü e, kırılma eğer saygı duyarsa o zaman şuradaki konsolidasyon bölgesine doğru gelme ihtimali artacaktır. Hatta onun da buradaki önemli order block yapısını işaretleyelim. Bakın bu da bu order block da şurada.
Gördüğünüz gibi burada bir order block yapısı daha var. dört saatlik dilimden bakıyoruz tabii. Bu order block yapısının da iki yüz sekiz ile iki yüz on üç dolar aralığında olduğunu görüyoruz. E, fiyat şu anda zaten güncel iki yüz otuz altı dolar civarında ama, e, bir ihtimal buraya doğru gelip buradan te- alacağı tepkiyi bir ölçmek lazım. E, bunun da solunda bu kısmı konsolidasyon bölgesi güzel bir destek attı. E, çalışacağını öngörüyorum aslına bakarsanız. Buraya doğru indikten sonra buradan yukarı doğru çalışacağını öngörüyorum. Eğer altında kapanışlar başlarsa o zaman şuradaki dev, bakın şurada koskocaman bir tane F V G yapısı var. Buradaki iç likidasyona doğru piyasa yapıcı, e, saldırabilir. Tabi buradaki likidasyon da gerçekten oldukça, şurada da dış likidasyonumuz var. Bu bölgelerdeki likidasyonlar da tabii ki mutlaka piyasa yapıcının ağzını sulandırıyordur. Ama işte bu şuradaki order block yapısının ne yapacağına bakmak gerekir. Arkadaşlar, e, çok fazla da zamanınızı almayayım. Bir, iki, birkaç tane belli başlı pariteyi inceledik. Yine, e, Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Orada da, e, analizler yapıyorum. Kendi işlemlerimin, e, istikbalini de paylaşıyorum. Yani hedefe mi gitti, stop mu oldu, işte neden, e, neden nasıl girdim işleme, hangi kriterlerle girdim. Onlara da bakıyorum, e, bakıyoruz ve inceliyoruz. E, yayına katılanlara çok teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum hepinize. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.